Anneciğim, sana bir şey diyeceğim.
Efendim.
Ee, çok kolay bir balık, kayıp balık Nemo çizmeyi göstereyim mi sana?
Evet. Şunları, şunları, şunu boyayayım hemen göster.
İster misin? Tamam. Çok güzel çizmişsin ama bakayım. Güzel olmuş ama robot adam ve araba.
O şu an yaptığım yer alt ışıklandırma yeri.
Hmm, bitir bana de, ben de bitti mi?
Heh, bitirdim.
Şimdi çok kolay bir sana balık resmi öğretebilirim. Hem de büyük ama güzel, kayıp balık Nemo gibi.
Ben biliyorum.
Çizmi. Nasıl?
Bir tane
Yap bakalım. Bakalım. Sen şu an kayıp balık Nemo'yu mu çiziyorsun?
kayıp balık Nemo değil de biliyorum.
Balık çiziyorsun. Hmm, anladım. Şey, bu yüzü mü balığın?
Hı hı.
Hmm, biraz değişik oluyor sanki. O ne? Bu ne? Kuyruğu sanırım.
Hı hı.
Peki.
Burası şeyleri.
Yüzgeçleri.
Hı hı.
Efe biraz kedi gibi olmadı mı?
Zaten kedi yapıyorum.
<laughs> Ama ben sana balık yapmayı sordum. Göstereyim mi?
Hı hı.
Bak şimdi. Buraya da çevirelim bir. Çevirelim. Tut bakalım kalemini. Şimdi elini şöyle koy Efe. Yan. Yan koy elini. Heh, ama şöyle tersine oldu. Heh, şöyle koy ve çiz bakalım elini. Elini çiz. Evet. Elini çiz.
Ne yapıyorsun?
Çiz çiz çiz. Ben çizeyim mi?
Yok.
Evet. Evet. Parmağının burasını çizmedin. Getir bakalım. Şimdi bunu da parmağını burası diye sayalım. Tamam mı? Şimdi bunu böyle birleştiriyoruz. Tamam mı Efe?
Emir'in eli gibi oldu bu.
Bunu böyle yapıyoruz. Bak.
Hı hı.
Dikkat et. Şu an bir hafiften bir balığa benzedi mi şurası?
Yok.
Benzemedi. Şuradan bir göz yapıyoruz. Tamam mı? Şöyle. Boyuyoruz bunun içine. Şuraya da böyle.
Hala balığa benzemedi.
Tamam mı? Şöyle.
Şimdi benziyor. Ama biraz saçma bir balık oldu.
Bekle bakalım. Şimdi bu balığı bir de boyayalım mı?
Hı hı, ben boyayacağım.
Boyayalım. Kayıp balık Nemo turuncu ve beyaz biliyorsun.
Ama istediğim renklerle boyayacağım.
Ama turuncu ve...
Renkli balık yapacağım.
Peki tamam. Boya bakalım balığını. Bitmiş haline bakalım sonra nasıl olmuş. Rengarenk yapıyor. Güzel olur ama böyle de.
Biraz kötü.
Yo, gayet iyi gidiyor.
Kırmızı da bitti. Mavi de sıra. Mavi de bitti. Sıra kahverengi de. Kahverengi de bitti. Şimdi koyu yeşildeyiz. Çok değişik bir balık olacak sanki. Koyu yeşil bitti.
Turuncu başladı.
Turuncu başlıyor. Turuncu da bitti.
Bitti. Renk kalmadı.
Bakalım. Aynı renkleri kullan.
Yıkılmaz öyle.
Siyah başladı.
Gri de var. Griye baksana sen.
Gri mi istiyorsun?
Gri de olabilir. Ya da aynı renklerle yapayım.
Tamam.
Boş.
Bence de. Şimdi sarıdayız.
Emir bunları tabii kapaklarını açmış. Boyamıyor.
Evet, boyalı boyaları bitmiş değil mi? Pembe de. Oo, pembenin rengi çok güzel. Bayıldım pembenin rengine.
Ben de çok sevdim bu pembeyi. İlk defa bir, ilk defa bir pembe sevdim.
Sen de mi sevdin? <laughs> Pembe de bitti. Mor kullanmadın.
Mor, mor var mıdır?
Mor yok hiç burada. Burada işte, ha, bu kapak mormuş sadece. Turuncu.
Yok.
Ben de mor buldum.
Bu ten rengi.
Hmm, ten rengi mi o? Ben turuncu sandım.
Bu anaokulunda kullanıyordum, hatırlıyor musun?
Evet. Al bakalım moru da.
Niye girmiyor? Heh.
Ama taşırmadan yaparsan daha güzel olur, değil mi?
Kızım gibi mi?
Bence kafasını boyamayalım.
Yapalım.
Böyle kalsın. Ne dersin? Boyayacağım mı? Ne rengi?
İşte bu.
Sarı yap.
Yüksek kullandı.
O zaman bakayım en çok hangi renk yakışmış? Mavi yap bari. Ten rengi mi yapacağım? Tamam. Hadi ten rengi boya bakalım. Göz.
Bak sanki sihirli boya gibi. Beş dakikada oluyor.
Evet. Bakalım bitmiş hali nasıl olacak? Sen baktın mı uzaktan?
Bakayım.
Bildiğim balık gibi oldu.
Aa, bunu keseyim mi ben?
<laughs> Neden? Güzel oldu ama değil mi?
Keseyim mi bunu tam bir?
Peki bir şey diyeceğim, artık çizebilir misin bir balık kolay?
Yok.
Elizinle yaptık ya.
Dur e, şimdi devam et ben. Ben bir şey yapacağım şimdi. Bir şey katacağım.
Değil mi kesme işlemi?
Yok.
Acaba kesmese miydin annem? Ha? Bakalım ne hale gelecek.
İşte dı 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 dı.
Kesmeseydik keşke daha iyiydi.
Bence de.
<laughs> Efe, Emir, bakın size ne getirdim. İkin, ikinize şeker getirdim hem de.
Ne ya? Oo, hem de.
Karpuz şeker. Aa Efe, anneciğim, ikisi senin olamaz.
Ama bunların biri pofuduk, bir, bir, bir normal şeker. İkisi de benim olsun.
Anneciğim bari pofuduğu ver Emir'e. Pofuduk Emir'in o. O zaman şey bak ama Efe.
Ama Efe bari bun... Aa Efe, Efe... Anneciğim bir dakika. Anneciğim ama kardeşin ağlar. Annem abi vermiyor sana. Ağlama annem, dur alacağım ben, bekle. Efe anneciğim. Aa, Efe. Efe şekerleri oraya mı saklıyorsun Efe anneciğim? Efe. Aa, Efe. Ay Efeciğim. Allah. Efe buraya gel. Efe. Gel buraya anneciğim, buraya gel. E, ama Efe iki şekeri de sen aldın. Emir ne olacak?
Bu kadar bu.
Ne?
O da kendisi bir şeker bulsun.
O da kendisi mi şeker bulsun? Ağlama anne, ben şimdi sana şeker getireceğim, bekle. Bak kardeşin çok ağlıyor ama. Aa Efe bakayım ne oynuyorsun?
Boyama.
Bakayım iki elinle yap bakayım Efe. Boyamanı iki elinle, iki elinle yap anne, bunları rahat bırak, oraya bırak. Heh. Yap bakalım sen iki elinle. Ne oldu annem?
Ne?
Ya Efe bana vereyim bari Emir'i.
Şekerim.
Anneciğim çok ağlıyor ama.
Şekerimi aldı. Sen hiç yok.
Aa, diğeri nerede?
Ben de.
O da mı sende? Efe gel annem, Emir'e de ver. Anneciğim ama çok üzülüyor kardeşim. Tamam bak şimdi ben ona öyle bir şeker yapacağım ki sen istesen de vermeyeceğim sana.
Olacağım yine de.
Hayır alamayacaksın. Şimdi ben de kardeşine şeker vereceğim. Çok ağladı ama ya. Aa, Emir, annem. Anne sana ne yaptı? Dur abiye gösterip geliyorum, abi kıskansın. Efe? Hay Efe bakar mısın bir Emir'in şekerine? Ne kadar gerçekçi değil mi? Hem de biliyor musun Efe sana ne diyeceğim? Emir'in şekeri çok sağlıklı biliyor musun? Bir sen kendi karpuz şekerini göster bakayım. Bak bir seninkine bak. Bir de Emir'inkine bak. Emir'e vereceğim bunu. Hayır. Sen yemeyeceksin bunu.
Tadına bakacağım.
Bunu. Hayır bu Emir'in. Anneciğim bak getirdim bak. Sana ne getirdim.
Ya ver onu bana.
Hayır bu Emir'in. Bu Emir'in. Bu Emir'in şekeri hem de en sağlıklısından. Evet çok sevdi çok sevdi. Emir karpuz şekerini çok sevdi. Bebekler böyle şekerler yer. Abiler de. Aa, Efe kalk, ne oldu anneciğim? Efe bir bak bana. Ne oldu? Annem seninki de güzel işte. Nereye gidiyorsun? Efe alma bak ağlayacak. Efe ağlayacak anne. Ver anneciğim ver. Efe ver al.
Bu da onu yesin.
Tamam, al peki.
Tamam.
Emir, abin küstü Emir. Aa, tamam küsme anneciğim, tamam. Sen gerçekten kar...
Kandırdım.
Efe. Efe yine bayıldı.